Herkese merhaba.
Merhaba.
Pandemiyle beraber online eğitim sistemleri hayatımıza girdi biliyorsunuz ve hala da devam ediyor erişilebilirliğini ve kolaylığını gördükten sonra. Ama elbette ki dijitali ve günlük hayatımızı dengede tutarak. Ben de kızım için okul dışı destek amaçlı online bir eğitim platformu arayışındaydım bir süredir ve yaptığım araştırmalar sonucunda Classest'la tanıştım. Classest'ı tercih etmemin nedenlerinin başında arkadaki eğitime gönül vermiş eğitimci kadrosu yatıyor bir kere. Onun dışında çok nitelikli ve çeşitli hem akademik anlamda hem çocuğun dilinden anlayan hem de dijitale hakim bir öğretmen kadrosunun olması. En farklı kılan özelliklerden bir tanesi de öğretmen ve öğrenci eşleşmesi.
4 birim daha gitti, 8 oldu. Kaç kez zıplamış olur?
Classest'la çalışmaya başladığınızda bir form dolduruyorsunuz ve çocuğunuzla ilgili pek çok bilgiyi cevaplıyorsunuz. Çocuğun karakterine, mizacına, ilgi alanlarına göre öğretmen eşleşmesi yapılıyor. Bence bu ezberden gitmek yerine çocuğun dilinden anlamak ve daha verimli sonuçlar alabilmek açısından çok faydalı. Onun dışında haftalık olarak bir doküman geliyor size. Çocuğun gelişimi, bu şekilde mi devam etmeli yoksa farklı bir alana mı kaymalı? Çocuğunuzun öğrenme yöntemi, görsel hafızası mı, işitsel hafızası mı daha kuvvetli gibi öğretmen tarafından yönlendirildiğiniz bir süreç var. Ve istediğiniz zaman öğretmenle birebir de görüşme imkanınız var. Derslerin kaydını sonrasında izleyebiliyorsunuz ve bu şekilde bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Ve elbette ki sadece ilkokul için değil, lise, üniversiteye hazırlık ve tüm ulusal sınavlara hazırlık açısından da yararlanabileceğiniz bir sistem. Biz canı gönülden tavsiye ediyoruz, değil mi Derin? Sen nasıl buluyorsun Classest'ı?
Evet.
Neyi seviyorsun?
Ben akıl oyunlarını ve eğlenceli sorularını seviyorum.
Evet, Derin şu anda matematik konusunda destek alıyor mesela ama direkt matematik konu tekrarı gibi yapmıyorlar. Öğretmeniyle birlikte kararlaştırdılar. Daha akıl oyunları, bilmece tarzı, daha oyun oynayarak matematik öğreniyorlar. Mesela şu anda da öğretmeninin haftalık olarak atadığı bir matematik etkinliğini yapıyor. Eğer ki ihtiyacınız varsa gönülden tavsiye ediyoruz. Çok sevgiler.